Konuğumuz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Tabii e, üç aşamalı ateşkes planı e, Biden tarafından açıklanmıştı bundan aylar önce. O süreçte de güvenlik kabinesinin ateşkesi onayladığını biliyoruz. En azından e, güvenlik kabinesi üyelerinin daha sonrasında yapmış olduğu açıklamalar bu yöndeydi. Ancak e, büyük kabinede, esas kabinede e, bu ateşkesin onay, onay süreci e, tıkandı. Şimdi yine böyle bir e, ihtimal söz konusu. E, ne olacak bundan sonra, ne öngörüyorsunuz? Sizce e, ateşkesin önünde bir mani var mı? Buyurun.
Evet, e, Banu Hanım, şimdi burada özellikle şunu belirtmek lazım. E, bu işte ateşkes e, daha önceki tekliflerin hepsinde de Hamas tarafından kabul edildiğini görüyoruz tekliflerin. Ama İsrail'in içerideki Şahin grubun e, bu e, bir türlü e, bölgede ateşkese yanaşmadığını görüyoruz. Bunun sebepleri var tabii ki. Yani şunu belirtmek lazım. İsrail bu savaşın kaybedeni. Yani Hamas'a karşı yürütmüş olduğu Gazze'de soykırımın kaybedeni bir İsrail var. E bu da tabii İsrail içerisindeki e, Şahin Kanat, burada savaşın devam etmesini isteyen, Hamas'ı tamamen yok etmek isteyen grubun e, ya da kişilerin, aktörlerin bu savaşı devam et, etmesini istediğini düşünüyoruz, e, tahmin ediyoruz. Dolayısıyla bunun içinde Netanyahu hükümetine karşı büyük bir baskı var hükümette, ya buradaki ateşkesin kabul edilmemesi konusunda. E bunlar e, şu anda bölgede kaybetmiş oldukları prestij, ben böyle diyorum, yani prestij kaybetti çünkü. E, buna neden e, dersek, bakınız bir savaşın, e, ben her zaman için söylerim, e, siyasi hedefi vardır, askeri hedefleri vardır. Şimdi burada on sekiz Ekim'de Netanyahu ne demişti? E, e, iki bin yirmi üçte savaş başladığında, saldırılara başladığında İsrail, bölgede biz Hamas'ı yok edeceğiz, bir daha Hamas'ın adı duyulmayacak mealinde açıklama yapmıştı. Bugün aynı hükümet Hamas'la bir işbirliği yapmak, ateşkesi, işbirliği demiyorum, ateşkes anlaşmasına oturuyor. Ateşkese oturuyor, ardından da barış görüşmeden oturma ihtimali var. Şimdi iş böyle olunca siyasi hedefini eline geçirememiş oluyor. Siyasi hedefi gerçekleştirememiş oluyor. Askeri hedefleri vardı. Rehineleri kurtaracaktı. İşte Gazze şeridini tamamen kontrol altına alacaktı. E bunlar da yapamadı. Bugün ateşkesin temel maddeleri içerisinde, maddeleri içerisinde temel konu rehinelerin takası, değil mi? Şimdi iş böyle olunca bunlar da gerçekleştiremedi. Tabii ki bu durum, yani hem siyasi hedefi gerçekleştirememesi hem de askeri hedefleri gerçekleştirememesi İsrail içerisinde, İsrail'deki Şahin Kanat tarafından istenmeyen bir, bu savaşın devamını istiyor. Ama bir de işte Amerika Birleşik Devletleri'nde bir yönetim değişikliği var. Eski yönetimin, yani şu andaki yönetimin diyelim, şu andaki yönetimin Biden'ın da bana göre dünya tarihinde bu savaşı baş, başlatan İsrail'e karşı de, yoğun bir destek veren, kayıtsız şartsız destek veren bir lider e, durumundan kurtulabilmek adına savaşı bitiren, ateşkesi bitiren bir lider olma hevesi ve aynı zamanda da yeni yönetimin, yani Trump'ın göreve başlamasından sonra muhtemel izleyeceği politikalardan, e, politikalara karşı bir ön almak isteyen Netanyahu hükümetinin şimdilik ateşkesi kabul edebileceğini gösteriyor. Ama işte sizin de dediğiniz gibi daha önce de kaç kere böyle oldu. Ne kadar sürecek? İsrail ne zaman, e, nasıl ya da hangi bahaneleri ileri sürerek bu ateşkesi sonlandıracak, saldırılarına devam edecek? Hatırlayalım, daha iki gün önce akşam ilk haberler yayınlandığında Katar'da İsrail halen daha saldırılarına devam ediyor.
Evet.
yetmiş yedi kişi öldürmüş. İş böyle olunca hep bizim kafamızda soru işaretleri var. Kesin çözüm, barış masası kurulup orada kesin iki devletli çözüm, adil bir yönetim olacak şekilde Filistinlerin yöneteceği. Ama buradaki hangi Filistin'in söz, söz konusu? İşte gerçek Filistinlerin ya da şöyle diyelim, gerçek olmadı da e, sahada olanın masada olabileceği bir e, ateşkes süreci ve masa kurulursa o zaman gerçekçi bir çözüm e, burada ortaya çıkabilir. Aksi takdirde dediğim gibi sahada olanın, sahada başarı kazananın masada olmadığı bir masa kurulursa o zaman biz bu çatışmaların devam edebileceğini öngörebiliriz.
Hı hı. Şimdi hocam yüz yirmi kişiden oluşan, yüz yirmi vekilden oluşan bir parlamento, altmış dört sandalyeye sahip bir aşırı sağcı hükümet söz konusu ve bu hükümetin bazı hakikaten radikal denebilecek unsurları var ve bunlar koalisyon ortağı partilerin genel başkanları, işte biri Smotrich, biri Ben Gvir. Bunlar ateşkesin onaylanması halinde hükümetten çekileceklerini açıkladılar. Böyle bir şey olduğu takdirde de hükümetin düşme ihtimali söz konusu. Bunu göze alabilecek mi Netanyahu? Ne öngörüyorsunuz?
Şimdi ben e, muhtemelen bunun e, parlamentoda onaylanacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Bu e, kesin, evet, gelecek, muhalefetten destek gelecek.
Evet, muhalefetten destek gelecek. Evet.
Bir, belki de hükümet üyeleri içerisinde değişiklik olabilir bu konuda.
Hı hı.
Çünkü Netanyahu'nun da hem kendi siyasi ikbali için iktidarda kalması gerekiyor. Bu iktidarda kalabilmesi için e, bu şiddetin biraz azaltılması lazım. Hatırlayalım, Trump ilk açıklamayı yaptığında iki gün önce akşam e, bu işte silahlar sustuktan sonra normalleşme anlaşmalarına devam edeceğiz demişti. O zaman şunu anlıyoruz. Normalleşme anlaşmalarını nasıl yapmıştı e, e, Trump önceki döneminde? Ekonomik e, tedbirler alarak, yaptırımlar açıklayarak ya da ekonomik açıdan konuya yaklaşarak normalleşme anlaşmalarını yapmıştı Körfez ülkeleriyle İsrail arasında. O zaman şimdi onlarla normalleşme anlaşması yapıldı. Peki diğer ülkeler, İsrail'e tehdit olabilecek diğer ülkelerle nasıl bir iktisadi, ekonomik bir e, yaklaşım sergileyerek normalleşme anlaşması yapılacak? Bunun çeşitli enstrümanları var. Bunları de, mutlaka Trump deneyecektir. İşte e, Netanyahu hükümeti de özellikle de Netanyahu iktidarda kalabilmek için belki birkaç kişinin iktidardan çekilme, hükümetten çekilmesini onun yerine muhalefetin destek vererek iktidarda kalma ama şiddetin kesilerek görüşmeleri devam etme cihetine gidebilir. Bu bir ihtimal. Bir diğer ihtimal de e, tamamen Şahin kanada uyarak işte ben tamam gönüllüyüm, istiyorum, hükümet olarak istiyoruz fakat parlamentoda onaylanmadı, şiddete devam edeceğiz şeklindeki bir yaklaşım olur ki bu da e, Trump'ın e, isteyeceği bir konu değildir. Bana göre e, İsrail hükümeti de yeni yönetime bir hazırlık yapıyor. İstediğini alamadı, alamayacağını biliyor e, Gazze şeridinde. Yani bugüne kadar yüz, e, dört yüz altmış günü geçen, on beş ayı geçen bir süreç içerisinde başarılı olamayan bir ordusu var. O bölgede istediklerini alamayanlar var. İç kamuoyunda sıkıntılar var. Ve böyle bir durumda yumuşak geçiş yapabilmek adına belki de ilk etapta ateşkesi kabul ettirip işte muhalefetin de desteğiyle ardından belki daha sonraki dönemlerde masa kurulduğunda ya da kurulma aşamasında, çünkü ikinci ve üçüncü aşamaları bilmiyoruz. Birinci aşama tamam rehinelerin teslim edilmesi, e, bu, bu süreç işleyecek kırk gün boyunca ama sonraki ikinci ve üçüncü aşamada neler olacak bunlar belli değil. En azından şu anda bildiklerimiz de belli değil. Muğlak ifadeler var. İsrail'in saldırma e, e, yapmaması konusunda, saldırı yapmama konusunda garantisi yok. İş böyle olunca da böyle uçuk e, bir durumda, e, ucu açık bir durumdaki bir e, ateşkes görüşmesinde her an bir bahane bularak saldırılarını devam ettirebilir. Ama şu anda belki de e, ateşi düşürmek için, nabzı düşürmek için de bir e, bu görüşme e, bu e, parlamentoda kabul edilebilir diye düşünüyorum ben.
Sayın Gökçe, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Sağ olun efendim, kolaylıklar dileriz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Sağ olun, çok teşekkürler.